Arkadaşlar merhabalar. Bir önceki videomuzda ne yapmıştık? Manet Routing e, Compare e, scriptini çalıştırmıştık. Orada e, bir şey dikkatimi çekti. Şimdi beraber bakalım. Şimdi şu bizim özellikle iki tane çıktımız vardı, değil mi? Biri mob çıktısı. Ee, şöyle göstereyim ben size. Sonlara doğruydu. Şu. Bakın şimdi burada T R name diye bir şeyi alarak nokta mob çıktısı veriyor. Şimdi yukarıda ben bunu e, prompt ile vermeyince, command line ile vermeyince, bakın şimdi onu görelim. T R name'i bakın burada e, şöyle geldik. Hatta şunu kontrol F T R name yazayım. Bakın he, şuradaki ifadeyi bakın bunu manuel olarak yazmadık mı uzantı o şekilde çıkmıyor. Yani manuelde orada command line'dan bir ifade vermezsek orada doğrudan Manet'in ismi vardı. Şimdi biz bunu e, elle yazmamız gerekiyor. Şimdi ben mesela bunları tek tek yazarken çıksın tek tek güncelledim. Yani e, şöyle ifadelerimiz vardı ya, onu bir tekrardan bakalım. Mesela şimdi burada ne var şu an? O L S R'yi yine tekrardan çalıştırıyormuş gibi yapalım. Şimdi ben şurada şöyle bir alayım ben şurada. Şu script'i çalıştırıyorum. Hatırlıyordunuz. N S üç run scratch manet routing compare C S V file O L S R bir de protokol O L S R yazarak ne yapıyordum ben? Şuradaki ee, şöyle yine acele etmeyelim. Yavaş yavaş gidelim. Ee, şunlar benim değişkenlerim. Heh, şuradan aşağı doğru geliyorum. Ee, şurası değil. Evet bakın. Şimdi burada protokol değişiyor. Tamam mı? Bak bu T R name değil. Hatta şu protokolü yazdığım isim var ya, buradaki protokol. Şu ismi ben alıp gidip oradaki şeye değiştirirsem, e, değişken olarak değiştirirsem şuraya manuel değil de onu yazarsam otomatik olarak şu prompt'tan onu gönderdim mi onu da buradan almış olur. Protokol ismini bakın burada e, şu şekilde yazdı. E, bir de T R name'i görelim pardon. T R name. Evet bakın heh. Bunu herhangi bir prompt'tan göndermiyoruz. Tamam mı? Bunu göndermiyoruz. Ama diğer yukarıdaki o ifadeleri biz ne yapıyorduk? Gönderiyorduk. Biraz önce hatta onunla bir bakalım. Varsayılan olarak e, ne yazıyorduk? A O D V. Şöyle yazalım. E, yukarı gelelim. Heh, şurası ikinci pardon. Bakın burası bu protokol M protokol name'ini ben nereden, şunu bir daha alayım.
Bunu prompt'tan çağırıp değiştirebiliyoruz. Bakın bu M protokol name'i ee, şöyle. Bakın görüyor musun? Protokol ile şuradaki protokol ifadesiyle değiştirebiliyorduk. Oysa T R name'i değiştiremiyorduk. O yüzden şu çıktılarda hatırlarsanız şeyler vardı. Sadece <clears throat> birinin vardı. Diğerlerinin e, nokta mob uzantıları yoktu. Bu videoda yine mob'a bakmayacağız ama onu da özellikle söylemek istedim ki e, M e, şuradaki yine T R name pardon. T R name'i bunu manuel yazmamız gerekeceğini unutmayalım. Tamam mı? Hatta bunu varsayılan en baştaki bu A O D V diye yazayım. Bu burada dursun. Ama diğerlerinde her seferinde bunu değiştirmemiz lazım. Tamam. Şimdi bunları yaptık. Biz bunları çalıştırdıktan sonra hatırlayın şöyle. Şurayı da sileyim bir. Şöyle. Şimdi biz bunları çalıştırdıktan sonra arkadaşlar bakın şurada L S ile çağırayım ben. Heh. Şurayı büyüteyim. Şimdi bakın uzantılarıyla beraber bakın O L S R C S V. Bu arada onu tek tek yazdığım için ben sizden sonra bu moblar da geldi. Onları tek tek aldım. O da mobil konumlarını görmek için gerekiyordu. Bakın O L S V. Bakın A O D V C S V. Yani C S V comma separated value. Birazdan açacağım onları da. Bir de şöyle geleyim ben. D S R ve D S D V C S V dosyalar burada var. Şimdi ben burada ne yapıyorum? Bakın open diyerek şöyle bir açayım ben bir. Bunu klasör olarak gelsin. Evet. Şuraya ben bir tane yeni bir tane dosya alayım ve e, bunun ismini ne diyelim? E, P D F şey gnuplot diyeyim bakın. G N U, gnuplot'ta biz bunları çizdi alacağız ya. Şimdi ben gnuplot'un içerisine e, gnuplot da diyebilirsiniz. Tabii Türkçe konuşuyorum da. Şimdi ben şu D S V'lerimiz var ya bizim bakın D S R bir, e, O L S R şöyle command ile şu O L S R D S R bir de e, ne kaldı? Bir tane de olacak. O L S R heh, D S V. Bakın üçünü peş peşeymiş zaten. Şuradan kopyalıyorum. Copy. Şu gnuplot'un içerisine gidiyorum. Bunu buraya yapıştırıyorum. Paste for item. Tamam bak kopyaladım. Öbüründen ayrı tek farkı buraya aldım. Şimdi ben niye bunu yapıyorum? Çünkü bunlarla tek tek işlemler yapacağız. Şimdi şunu sağ tıklayayım bir. Önce bir doğrudan tıklayayım ben bunu. Şu yanlış bir şeye bastım ama. Ee, şöyle bir dakika. Ben bunu bir doğrudan tıklıyorum. Niye doğrudan tıklıyorum? Ben bunu Excel gibi bir şey görmek istiyorum. Bakın şu an mesela O L S R'ı açtım. Bakın görüyor musunuz? Şurası zaman bilgisi, şöyle geliyorsun. Şurası neyi? E, packet received, alınan packet sayısı, number of sink sayısı. Bakın on paketler alma sayısı. Şu yüzüncü ifadeden yüz, yüzüncü saniyeden sonra bakın burada iki paket, sekiz paket diye bilgilerle beraber burada da neydi? E, receive rate, alma receive rate oranında burada şu an görebiliyoruz. Şimdi ben e, bunlarla işlem yapacağım. Tamam mı? Ne yapıyorum? Bakın.
Öncelikle ben bunu gnuplot'la çalıştırmak istiyorsam şöyle sağ tıklıyorum. Open with deyip işte ben bir text editörüyle açıyorum. Siz Notebook'la falan Windows'ta kullanıyorsanız, yani e, e, Gedit'le pardon, Ubuntu'da çalıştırıyorsanız. Şimdi ben burada kontrol, şimdi bir kere şu en üstteki şu satırı siliyorum. Tamam mı? Bunlar sütunların başlıkları. Yani şurası simulation second saniyesi. İkincisi receive rate. Üçüncüsü packets received. Şu sıfır sıfır sonra number of sinks diye geliyor. Diğerleri şey değil. dört tane bilgi var zaten. İsmi işte yedi buçuk zaten şurada bizim D B M değerimiz. Şunu sildik bir. İkincisi Ctrl F ile replace diyerek ben virgül gördüğüm her yere diyorum ki sen kardeşim boşluk all diyerek ne yaptım? Bakın bu O L S R'daki bütün virgülleri kaldırdım. Tam bizim gnuplot için Ctrl S ile kaydettim. Bu bir. Tek tek alıyorum. Ee, A O D V açıyorum. Open with diyorum. Yine bunu da aynı şekilde e, text edit ile açıyorum. Üst satırı siliyorum. Siz de aynısını yapın. Sildik. Ctrl F dedik. E, replace diyerek şurada bir boşluk koyuyorum. All diyerek hepsini kaldırıyorum. Ctrl Save ile <coughs> pardon. Bir sonrakine geliyorum. Hepsini bu şekilde yapacağız. Text edit diyorum. İlk satırı sil. Ctrl F. Yine virgülleri replace diyerek şöyle replace'e de all diyerek bunu da kaldırıyorum. Ctrl Save. Tamam. D S R'a geliyorum. Open with diyorum. Şöyle. Bunu da text edit diyorum. Gelsin. İlk satırı sil. Sil. Ctrl F. Yine virgülleri replace tıklayarak şuraya şey yapıyorum. All diyerek bunların hepsini Ctrl Save. Tamam. Şimdi ben burada bir tane bunların burada bir tane ben uzantısı da plot olacak şekliyle ben bir tane e, dosya oluşturacağım. Ama ben şöyle yapayım. Bu gnuplot diye klasör açtım ya. Şunu bir kapatalım. Tamam mı? Sonra şuradan bir tane daha boş açayım. E, terminalde de sürükleme yöntemi var. Şunu buraya atıyorum. Diğerlerinden bağımsız yani. Bu, bunları aldık ya. Bakın bu değerlerimiz bizim burada. Gördüğünüz gibi hepsinin e, şeyleri gitmiş. Bu şekilde C S V buradan dahi Ctrl F ile bul değiştir falan yapabilirdik bu arada. Evet. Ben buraya şöyle sağ tıklıyorum. Yeni bir tane dosya diyorum. Ne diyorum? Diyorum ki e, işte plotter nokta plot. İsim hiçbir önemi yok, tamam mı? Uzantısı plot olacak şekilde yazıyorum, tamam mı? Şimdi plotter plot'a ben neler yazacağım? Şöyle vakiti de verimli kullanmak açısından şöyle alayım, gelelim, yapıştıralım. Heh. Şimdi diyorum ki ben set terminal P D F diyorum. Bir kere P D F çıktılar alacağım. Set output'u buraya, tamam mı, çıktısını işte compare nokta P D F diye bir tane isim atıyorum buraya, tamam mı? Title, şimdi bir tane tablo oluşturacağım ben. Receive rate and packets received diye bir title'ımız oluyor. X label grafik çizeceğim ya. Time olacak. Y label'da işte receive rate olacak şekliyle. <coughs> Şimdi ben Burada çalıştırırken şöyle göstereyim ben. Birden fazla var ya, dört tane. Yani dördünü de siz deneyebilirsiniz, tamam mı? Birbirlerine kıyaslamak için hangisine ne gidiyormuş gibisinden. Deneyin de zaten, tamam mı? Ben şurada D S R C S V, bakın plotta şöyle C S V bu D S R C S V D S R C S V ve bunu da <laughs> birinci ve ikinci. Çünkü ben receive rate'de şu D S R'a gelin. Şu ikincisi receive rate diye. Şu yüzden sonra gelin. Bakın burada değerler değişiyor. Tamam mı? Receive rate'i alıyorum. bir ve iki. D S R ve width line, line'ın genişliği üç yapacak şekilde ben D S R'la D S D V'yi kıyaslıyorum. Tamam mı? Bu da bir ikisi. Sonra <coughs> üçüncü kolon bir ile üç diyorum. Bir yine zaman olacak. bir, iki, dört, beş, altı diye gidiyor. Üçüncü kolon da packet received kısmıydı. Ha yine D S R ile line genişliği üç D S V kıyaslayan komutu buraya alıyorum. Tamam mı? Bunu ben size videonun ekinde e, bunu atarım. GitHub'tan da, hatta şunların tamamını atarım. GitHub'tan da siz deneyebilirsiniz. Tamam mı? Sonra ben buradan terminal, yeni bir terminal diyorum. Şöyle gelsin. Ve buradan diyorum ki gnuplot neydi? İşte plotter tak. Ben bunu yapınca bakın compare P D F'te geldi. Nerede o bizim yakışıklı? Şuradan açalım. Bakın compare P D F. Şöyle gelsin. Bakın şunu azıcık daha büyüteyim. Zoomlayayım. Heh. Şimdi ben her ikisinin bakın receive rate oranı, bakın burada D S R D S V'den şuralarda peak değerler var ama genel olarak da sanki, ama şunu görün, D S D V daha iyi receive rate veriyor. Şuraya gelelim. Ee, şurada da packet received'da da yine gördüğünüz gibi D S D V'nin şuralarda düşüşler de falan var. Yani o elli tane node'umuzun on tanesinin paketlerinin alma oranları, alma alınan paket miktarı bu şekilde daha çok nerede gözüküyor? D S D V'de görünüyor. Yine aynı mantıkla şurada bizim kodumuzda şöyle geleyim. Ee, şu biz yine aynı dizinde olacak şekilde. Burada mevzu şu. Yani hangi klasöre gittiyseniz bu gnuplot komutunu oradan çalıştıracaksınız. <coughs> Pardon. O L S R ve A O D V dahi burada yazarak yine aynı bu ifade formatıyla deneyebilirsiniz. E, bu şekilde biz ne yapıyoruz? E, AdMob e, kablosuz ağlarında kullanılan dört protokolün e, paketleri gönderme ve alma oranlarını biz burada kıyaslamak için bu şekilde bir kodu çalıştırdık. E, Examples'ın içerisinden routing'in içerisindeki e, manet e, şöyle gelelim.
Şuradan açalım yine. Şu gnuplot değil de şuradan. Şimdi biz buradayız. Neredeyiz? Examples'ı görelim. Examples'ın içerisinden şuradan da routing'in içerisinden şu manet routing compare'i almıştık bir önceki videoda. Bu videoda da bunun çıktılarını ayrı bir e, klasörde toplayarak, aralardaki virgülleri ve başlıkları çıkararak şu şekilde bir scriptle birden fazla kıyaslama yapabiliyorsunuz. Ben ikili kıyaslamalar, yani siz deneyebilirsiniz tabii ki. Üçlü, dörtlü deneyebilirsiniz. Daha net okuyabiliyorum. Tamamını dahi deneyebilirsiniz ki nasıl davranıyor gibisinden. Bu eğitim videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.